Antalya'da koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan tam kapanma kurallarını ihlal ederek, yasak olmasına rağmen hem iş yerini açan hem de müşterilerini aracıyla taşıyan spotçu ceza yemekten kurtulamadı. Aranma kaydı olan spotçu gözaltına alınırken, izin belgeleri olmayan biri kadın iki müşteri de üç bin yüz elli şer lira ceza yedi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri koronavirüs tedbirleri çerçevesinde uygulanan on yedi günlük tam kapanmanın son gününde de denetimlerini sürdürdü. Ekipler, Muratpaşa ilçesi yüzüncü Yıl Bulvarı Aydın Kanza Parkı önündeki kontrol noktasında seyir halindeki tüm araçların izin belgelerini kontrol etti. Sürücülerin hepsi durdurulup, izin belgeleri ve kimlik kontrolü yapıldı. Ekipler ön plakası bulunmayan ve içinde üç kişinin olduğu bir otomobili durdurdu. Sürücü ve içindeki yolcular izin belgelerini ibraz edemeyince araçtan indirildi. Kimlik kontrolü yapılan Sedat Ağa'nın aranma kaydının olduğu belirlendi. Kelepçe takılan Sedat Ağa'nın kent merkezindeki spotçu dükkanı olduğu ve kendisine telefonla ulaşan müşterileri, evden alıp iş yerine getirdiği öğrenildi. Sedat Ağa'nın müşterilerini ikna etmek için kendisinin sokağa çıkma kısıtlamasıyla ilgili bir probleminin olmadığını, evden alıp geri bırakabileceğini söylediği ileri sürüldü. Sedat A, eşyaları alan Ayfer Ş ve Kaan K beş yüz lira kaparo aldı. Daha sonra Sedat A aracını aldığı müşterilerini evlerine bırakmak isterken kontrol noktasında polisin uygulamasından geçemedi. Müşterilere ve Sedat A, pandemi kurallarını ihlalden üç bin yüz ellişer lira cezai işlem uygulandı. Sedat A, polis merkezine götürülürken, araç bir yakını tarafından alındı. Ceza tutanağı düzenlenen çift ise yürüyerek yollarına devam etti.
Abi yok. Ben spotçuyum, ben götürür getiririm dedi.
Seyir halindeyiz. Kızlar ihbar etti.
Aynen. Yol
Anlaşıldı. yetmiş iki elli iki başka bir unsurumuzu takip etsin. Öncelikli olarak bu konunun takip edilmesi gerekiyor. altmış konusu da gerçekleşmiş. Merkez. Anlaşıldı.
Polisin, niye dışarıdasınız, sorusuna, Kaan K, ev tuttum hiç vaktim yok, işe başlayacağım, spotçuyu aradık telefonla, geleyim alayım dedi. Çok sıkışmasak biz de bu işe girmeyecektik. Bu spotçuyu telefondan bulduk. beş yüz lira kaparo verdim. Araca ticari taksi gibi bir para ödemeyecektik. Dükkanına gittik, eşyalarını beğendik, kaparo verdik. Yarın eşyalar gelecek, ödemesini yapacağız. Benim sokağa çıkma kısıtlamasıyla ilgili bir problemim yok, ben sizi alıp geri götürürüm dedi. Problemin olmayacağını söyledi.
Benim hiç ben
Siz neden dışarıdasınız, ben onu anlamadım.
Abi ben otelde kalıyorum. Ev tuttum. Pazartesi salı yani işe gideceğim. Durumum yok. Evi böcekler bastı. Yani anlatayım iyicene.
Söyle alalım.
Ev tuttum. Hiç vaktim yok. Son şeyimle.
Şimdi sizi bu e, sporla alakalı değil evine götürmek için
Abi.
Alın dedi, evinize götürüyor. Yok, otelde kalıyorum.
Hanımefendi kim?
Kız arkadaşım. Beraber.
Nerede eviniz?
Bayındır'da tuttum abi. Bir artı bir daha yeni.
Arkadaşla nereden buluştunuz?
Aradık telefondan, geleyim alayım dedi. Şeylerine bakayım dedi.
Bekir abinin numarası var mı? Ya da neyse ya anons edelim çağıralım.
Buyurun dedi şey.
Korsan taşımacılık yapıyor arkadaş. Bak ticari taksi gibi gelmiş, almış eve götürüyor. Doğru mu?
Bu de, tek, benim teknik olarak doğru söylüyorsun abi.
Senin anlattığına göre. Doğru.
Yani biz hizmet olarak bilmiyorum yani. Çok sıkışmasak biz de girmeyecektik.
Polis merkezine götürülen Sedat A ise, ben esnafım, dükkan sahibiyim, esnafız biz, ağabey aranmam var amenna ama korsan taşıma gibi bir şey yok, ne yapacağız biz kaçmıyoruz, devletten mi kaçacağız, esnaf adamız diye konuştu.
Ben malı ben sattım.
Ev başka bir yere götürüyorsun der.
Ben esnafım abi.
Beni dinle ya, ben bir konuşayım bitireyim.
Dinliyorum abi. Konuş abi.
Sen adamları nereye aldın?
Ben müşteri mal bakacak götürdüm.
Benim belgem var, ben sizi götürebilirim demişsin.
Ama ben malı kim satmış?
Senin belgen ticari taksicilik yap.
Malı kim satmış abi? Ben malı sattım. Esnafım, ben dükkan sahibiyim abi.
Sen şu an zaten dükkanı kapalı, sen bugün satmadın ki. Önce sattığın mal sebebiyle hafta sonu izin sana yaramaz.
Lütfen bakın. Şöyle söyleyeyim. Bizim dükkan normalde yasak. Biz bugün yani
Gel kardeşim otur şuraya. Sen, ben seni anladım derdini. Sen boşuna yorma kendini.
abi sen de yani, yani açıklarım benim her şeyim garanti abi. Sen bizi suçluyorsun resmen abi ya.
Öncelikli olarak bu konunun takip edilmesi gerekiyor. altmış konsuda gerçekleşmiş.
Merkez. Anlaşıldı. Takip ettim.
yetmiş iki.